Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Otobüs Ultimate oynuyoruz. Bugün Balıkesir'den Manisa yolculuğu yapacağız. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Öyle hızlı. Şöyle hızlıca başlayalım. Şu son zamanlarda ya şu direksiyonu kullanamaz oldum ya vallahi. Heyecandan mı başka bir şeyden mi bilmiyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
Niye duyuyor? Küt diye öyle bir şey yapıyorsun ya.
Beğenirseniz, devamının gelmesini isterseniz yorum yapmayı da unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de dediğim gibi kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Umarım video çekerken sıkıntı çıkmaz. Ses, oyun sesi, ayetin başka ses mes sıkıntı olmaz inşallah. Hep video böyle çekmeye kalktığım zaman hep bazen böyle sıkıntılar çıkıyor yani.
Sağdan çıkın.
Demin Amerikan videosu demişim. Amerikan'da oynadım. Öyle canım sıkıldı oynayayım dedim, açtım. Gayet güzel gidiyordu yani, hani çok sık kaza yapmadım ama yani bayağı bundan daha iyi gidiyordum. Sonra bunu çekeyim dedim. Kaza üstüne kaza, kaza üstüne kaza, böyle çarptığım için kusura bakmayın. Herhalde video çektiğim için kaynaklanıyor olabilir. Normal oynarken çok hani kaza yapmam. Daha iyi oynuyorum ama hani kendimce diyorum ki acaba video çektiğim için mi heyecan olup da kaza yapıyorum? Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi demin oynadım. Gayet hani bundan daha iyi gidiyordum. Ve daha çok hızlı hani iyi oluyordu da acaba diyorum dediğim gibi videodan mı kaynaklanıyor? Hani normal oynayıp ya da çektiğim için onunla alakası var mı? Bence var gibi geliyor. Hani benim düşüncem o şekilde. Bu değil miydi? Bir bakayım, karıştırdık lan terminali. Burası değildi de doğru, burası diye hatırlamışım. Aklım hep aklımda orası kalmış. Orası değilmiş. Ha, burasıydı, pardon. Orası sürekli hep orası aklımda kalmış ya. Terminal diye.
Varış noktasına ulaştınız.
Terminalin girişi hep orası diye aklımda kalmış. Halbuki burası.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
<coughs> Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj
Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayalım.
hatırlatır, esenlikler dileriz.